Arkadaşlar iyi günler. Şimdi Antalya Düden Şelalesi'nin önündeyiz. Antalya Düden Şelalesi bir iki parça. Bir tanesi kıyıda e, Aksu Nehri'nin doğrudan denize döküldüğü Düden Şelalesi. Bu ise kıyıdan yaklaşık yirmi kilometre iç kesimlerde yer alan Düden Şelalesi. Arkadaşlar şimdi hep şunu söylüyorum. Antalya Traverten Platosu dediğim yüzeyin içinde birbirinden net biçimde ayrılan üç aşırım yüzeyi var. Aslında üç aşırım yüzeyi değil de üç yüzey parçası var. Bu yüzey parçalarının her birinin diğerine bağlandığı yerde bir tane şelaleye rastlıyoruz. Aksu Nehri'nin şelaleleri, e, şelale Aksu Nehri'nin oluşturduğu bu şelalelerden en güzeli de Düden Şelalesi. Daha önce görmüşsünüz, Kurşunlu Şelalesi'ne gitmiştik. E işte akşam e, Düden Şelalesi'nin denize döküldüğü kırk metrelik basamağa gittik. Şimdi de asıl Düden Şelalesi'nin yanı başındayız. Asıl Düden Şelalesi'nin oluşumunda e, son e, bir nokta altı milyon yıldır, özellikle bir nokta altı milyon yıldan önceki dönemden başlayarak son bir nokta altı milyon yılda, yani üçüncü zamanın en üst devresinde gerçekleşen Toros Dağları'ndaki inanılmaz karstlaşmanın taşıdığı Aksu Nehri, Köprü Çayı boyunca taşıdığı kireç bakımından inanılmaz doygun sular Akdeniz'e kavuştuğu noktada içindeki kireci bırakmışlar. İçindeki kireci Antalya şehri boyunca bırakan, yani şimdiki Antalya şehrini önünüzde canlandırmanızı rica ediyorum. Antalya şehrinin bulunduğu yer boyunca bırakan akarsular arkadaşlar inanılmaz bir traverten yüzeyinin oluşmasını sağlamış. Bu traverten yüzeyine eskiden traverten tüf adı veriliyordu. Traverten tüfü birinci basamağı oluşturduktan sonra Anadolu epirojenik olarak yükseliyor. Bir yandan bir yandan da e, son buzul çağından önce biliyorsunuz altı buzul çağı geçirmişti dünya. Bunlardan son dört tanesini belirgin biçimde Antalya Traverten Platosu'nda görmemiz mümkün. Bunlardan ilki yüz otuz metre seviyesi üzerinde bir geniş traverten düzlüğü oluşturmuş. Oradan dökülen bir çay var. Aksu Çayı. Aksu Çayı devam ediyor. Yine oluşan yeni yüzey üzerinde bu ikinci yüzey nispeten geniş bir yüzey. Daha sonra daha aşağı kısımda Varsak Şelalesi diyebileceğim bir şelaleden de dökülüyor. Oradan da küçük bir yüzey oluşturup denize kadar ulaşıp denizden büyük kırk metrelik Düden Şelalesi'nden denize ulaşıyor. Bu muhteşem jeomorfolojik yapı, jeolojik jeomorfolojik yapı hepinizin dikkatini çeken bir yerdir. Buraya geldiğinizde e, coğrafyacıların, jeologların bunları ziyaret etmesinde çok ciddi fayda olduğunu düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.